Merhaba, ben Özgür Danışman. Forcepoint'te EMEA bölgesinde Vice President olarak çalışıyorum. Tüm Solution Engineering'lerin başında. InfoSEC bizim çok önemli çalışma ortaklarımızdan bir tanesi bölgede. Ve kendileriyle sadece Türkiye değil, diğer benim sorumlu olduğum Dubai'de de ve META bölgesinde de yakından çalışıyoruz. Bu etkinliğe de her sene katılmaya gayret ediyoruz. Bizim için çok önemli çünkü önemli müşterileri getiriyorlar ve bence sektörde de takip edilen bir event. Forcepoint aslında güvenlikte çok eski bir şirket. Biz yaklaşık olarak 94'ten beri güvenlik sektöründeyiz ve burada da müşterilerimize web security, ondan sonra SD-WAN, data security anlamında hep çözümler suna geldik. Özellikle data security konusunda tüm dünyada çok önemli müşterilerle beraber çalışıyoruz. Türkiye'de de aynı şekilde. Bunların arasında bankalar, devlet daireleri, büyük kurumlar, büyük enterprise'lar ve holdingler de var tabii ki. Ve müşterilerimizin en önemli sıkıntısını, yani data security'yi çözmelerinde uçtan uca çözüm sağlıyoruz. Gelecekteki çalışmalarımıza bakacak olursanız bunların aslında birazcık böyle endüstrinin şu anda içinde olduğu AI security tarafına yoğunlaşacağını söyleyebilirim. Özellikle AI çok ciddi anlamda tüm şirketlerin yapması gereken bir konu olarak önlerine çıkıyor ama herkes bunun üzerine bilinçli olarak gitmediği zaman bugünkü sunumda da anlattık. Çok ciddi regülasyon sıkıntılarıyla da karşı karşıya kalabilirler. Yani yaklaşık %4'üne yakın tüm cirolarının GDPR gibi kaybıyla karşı karşıya kalabilirler regülasyon body'lerinden. Türkiye'de de bu tip regülasyonların artacağını düşünüyoruz. Bizim amacımız AI'yi insanların çok güvenli bir şekilde kullanmasını sağlamak. AI tabii ki hepimiz için işi kolaylaştırıcı bir sürü işte OpenAI, ChatGPT gibi sistemler var. Bunları kullanmayı şirketler istiyorlar ama bunu yaparken de hassas verilerini paylaşmalarını güvenli bir şekilde ve doğru bir şekilde yapmalarını sağlamak bizim en önemli amacımız. Bu yöndeki çalışmalarımız artarak devam edecek. Şu anda aslında biz AI'yi birçok alanda ürünlerimize entegre etmiş durumdayız. En önemlisi bugün lansmanını da yaptığımız, Türkiye'de daha önceden işte RSA'de duyurduğumuz ürünümüzü burada da gene bu etkinlikte gündeme getirmiş olduk. DSPM dediğimiz ürün şu anda fully AI altyapısıyla çalışıyor. Bunu yaparken de biz Narrow AI modelini kullanıyoruz. Yani bu large language model'lar gibi çok büyük farmlar, server farmları gerektirmeden şirketlerin bir server ortamında çok etkin çözümlerle verilerinin hassasiyetini belirlemelerini sağlıyoruz. Bunun yanında şu anda mesela müşteri support portalımızda AI entegre durumda. Oraya herhangi bir soru sorduklarında müşteriler sadece böyle knowledge base article'larını görmüyorlar. AI onlara neler yapması gerektiğini tane tane anlatıyor. Şunu yap, bunu yap, şunu yaparsan sorun çözülür, buraya bak gibi. Bunlar da çok ciddi anlamda müşterilerimizin beğenisini arttırdığını ve bizimle iş yapmanın daha kolay hale getirdiğini düşünüyoruz. Aslında her konuştuğumuz müşteri şu anda dediğiniz gibi AI konusunda hem yapmak istiyor hem de tereddütlü. Çünkü bunu kullanırken güvenli yapıp yapmadıklarından emin olamıyorlar.
Birçok müşteriyle bugün konuşma fırsatımız oldu ve müşterilerin genel olarak söyledikleri, biz Forcepoint'in Data Security teknolojisini kullanarak bunu nasıl guardrail'ları koyup güvenli halde kullanmaya başlayabiliriz. Bunun için de bizim ürünlerimiz onların verilerin nerede olduğunu discover edebiliyor ve gene bizim kullandığımız AI Mesh altyapısıyla bunların hassasiyetini otomatik olarak labellayabiliyor, etiketleyebiliyor ve kimler tarafından bu veriye şu anda erişilebildiğini gösterdiği için bir anda hiç sahip olmadıkları bir visibility'ye sahip oluyor müşteriler ve dolayısıyla da risklerin ne olduğunu görüp ona göre güvenliklerini devreye alabiliyorlar. Çünkü her veri aynı değil. Yani her veriyi aynı şekilde korumanız da mümkün değil. En hassas, en kritik veriniz neyse onların korunması için tüm kaynaklarınızı, çoğunluğu aktarmanız lazım. Ve bu anlamda da biz onların gerçek anlamda bir risk management yapmalarını ortaya koymuş oluyoruz aslında. Bu konudaki en önemli yardım kaynaklarından bir tanesi haline geliyoruz.